Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Emir TV ile konuşacağım. Arkadaşlar benim için bir video yapmış. Hemen size göstereyim. Zaten en son video izliyordum arkadaşlar. Kendi kanalıma bakıyordum. Benim abonelerimi çağıracakmış bu.
Bu arada arkadaş yok.
Çıktım mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çıktım.
Gittik
Çıktım diyor arkadaşlar. Çıktım mı? Lan bu aboneden çıktım mı? Ben aboneden çıkarsam ben de senden çıkarım demişti. Çıkmış mı? Yok çıkmamış. Çıktım falan diyor. Yoksa başka bir abone oldu da bu çıktı mı anlamadım gitti. Şimdi hemen gelin bunun videosunu izleyelim.
şeye. Onu. Neyse arkadaşlar ne diyeceğim? Değil mi? Bir games hele şükür cevap yazmış. Ama burada da bir kötü haberim var.
Ne yani?
Beni sevenlerle ilgili. Kaç aboneymiş bu? 80 abone. Arkadaşlar 80 abone. Geçelim. Bir kere 100 abone olmuş arkadaşlar gerçekten.
Ne oldu kanka? Bir tane oldu bak.
Çok da görüntülemesi yok ya. 100 abone kalsın.
Abi şu Mobizen'i de benden öğrendi. Bu kanalım onları benden öğrendi. Bir de benim abonelerimi çağıracakmış. Bu videoyu izlerken dedi abonelerini çağıracağım. Lan YouTube bunu fark eder bak. YouTube bunu fark etti yani ben bir şikayet edersem bak. Basarsam şikayeti işin biter senin. Konuş banlar seni direkt YouTube banlar seni yok eder. Ondan bence sen hiç bu işe girme. Hiç girişme, zaten bulamazsın öyle bir uygulamada şeyde.
İşte çok görüntülemesi yok.
Neyse devam edelim biz.
Şimdi ilk videoya bakalım 3 dakika şeye. Arkadaşlar bugün çok mutluyum ama neden diye bir sorun. Çünkü arkadaşlar
Lan şuna bak ya, benim videolarımı kötülemek için doğmuş. Kavgayı da başlattı. Şu anda dalga geçiyor. Abi lan ben sana 50 abone fark atmışım. Emir TV reklama da 20 abone fark atmışım, hala konuşuyorsun.
niye mutluyum <coughs> söyleyeyim mi? En son 94 aboneydik. Şu an kaç abone olduğumuzu bilmiyorum. Gel birlikte bakalım. Gelin birlikte bakalım.
YouTube'a girelim.
Girdi arkadaşlar.
Oy, 100 abone olmuşuz.
Evet.
100 abone olmuşuz. Arkadaşlar 100 abone olmuşuz. İnanılmaz bir şey. Kutlama yapacağım demiştim arkadaşlar. Vallahi billahi kutlama yapacağım demiştim. 100 abone olmuşuz.
Abi bir de bekle, bana görüntülenmen yok dedin sen demek ha. Sen bana görüntülenmen yok dedin. Sen bana görüntülenmen yok diyorsun. Sen bana görüntülenmen yok diyorsun. Hangisi 30 artı like'tı? Bu 23 like'mış. Bu artı like'tı. Dur. Bir 30 artı like'tı. Onu bir vurayım hemen. Bu 30 artı like'tı. Kim düşürdü lan bu videoyu? Lan düşürmeyin bu videoyu ya. Abi düşürmeyin. Like atın bence arkadaşlar bu videoya. Bu video 30 artı like'tı. Herhalde Emi TV çıktı gene. Ağla bir bebe gibi çıktı. Tamam, bu biraz kötü. İlk yüklenenlere bakarım. Popülerliğe bakarım şuradan. Ne kadar like? 14 like up. Şimdi bunun kesin görüntülenmesi çok. Şimdi buradan popülerlere bakarım. 73-74 görüntülenmelerim var lan. 70 görüntülenmem var. Gene bunun popülerliğine bakarım. Ben de 73 görüntülenme var. En popüler. Bunun popülerliği ne kadarmış en fazla. Şimdi canlı var burada, videolar popüler. 24. Ah, 24 görüntülenme. Sen önce git de 75 görüntülenme ol, ondan sonra gel buraya kardeşim, tamam mı? Ondan sonra gel dalga geç benimle, tamam mı kanka, görüntülenmemle. Gel ondan sonra dalga geç.
Yok artık böyle bir şey.
Arkadaşlar ben de bununla ilgili video bu arada.
Yok. Kutlama yapacağım arkadaşlar ben bu 100 aboneye özel. Evet, 50 abone olmuşuz.
Ya geçelim.
Ağla canım yapmış. Nerede kurtulalım? Yani
Arkadaşlar herkes bilmeyerek yapabilir.
Ya herkes bir yere yapabilir.
ya 50 abone
Ya. Abi güleceğim, güleceğim, gülmekten öleceğim. Ne diyorsun lan sen? Lan canlı yayın yapacağım diye poposunu gösteren bu çocuk. Doğru düzgün sırana yapamayan bu çocuk. Herkes yanlışlıkla yapamıyor. Lan hiç kimse kafasını saklayıp canlı yayın açıp şöyle yatıp oh oh diye osurup video çekmez herhalde. Osuruklu çocuk.
şey yap. Şimdi 49'a düştü. Acaba nasıl şey yapacak? Aa, ben abonelikten çıkmışım ondan. Tamam, geri abone olalım hemen arkadaşlar. Kısmasın sonra.
Tüm bildirimlerinizi alacaksınız. Yok, ben bildirim almak istemiyorum.
Evet, ben de bildirim almayayım arkadaşlar. Çıkmayacağım ama yok diyeyim, bildirim almayacağım. Bu kanalla ilgili bildirimler kapatıldı. O da kapatmış, ben de kapattım.
Dur, bildirim almak istemiyorum. Sadece abone olacağım. Evet, bildirim almayacağım. Aslında bakıyorum da Emir TV'ye.
Bakacağım.
Bak arkadaşlar, bu arada size bir şey daha göstereceğim.
Ya kapa sen çeneni ya.
Bu onu bayağı kudurtur.
Bak Emir TV'de.
Evet arkadaşlar, bu başta dün
Bak abi bak. Yok ben bak arkadaşlar ben sporla ilgilenmiyorum diyor. Lan bu 4-2'lik maçta benim içimden geçti. Canlı izledim maçı, bir de futbolla ilgilenmiyorum dedi. Lan Beşiktaş 4-2 yenince Fenerbahçe'yi benim işimden geçti lan o. Dalga geçti. Bir de futbolla ilgilenmiyorum diyor. Bir de futbolla ilgilenmiyorum diyor lan. Lan geldi kafama, her şeyi yaptı bu bana 4-2'lik maçta. Ben bir 3-1 yendik, bir de 2-1 yendik. Hayır ben futbolla ilgilenmiyorum. Kapa çeneni.
oynandı.
WhatsApp'ta Beşiktaş YK konukları falan var ya.
Abi ya kapa.
100 abone fark yedik o kanalla. Ama arkadaşlar canlı yayınlarımız olacak bununla da ilgili. Kim başlattı ya da en son bakacağım arkadaşlar.
Şeyden de 80. Bu arada sen sakın beni abonelikten çıkma, çıkarsan ben de senden çıkarım.
Arkadaşlar bildirimleri kapatmış. Ben de kapattım şu anda gördüğün. Zaten devre dışı bırakmış. Yani bildirimleri. Bir saniye bir daha bakacağım. Buradan oluyormuş. Yok demişiz. O da yok demişti zaten.
Tam çıkmamış abonelikten, bu iyi. Çıkarsaydı ben de çıkardım.
Emre TV bunu bil. 99 abone düştüğüm an senden ben çıkarım. Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyorum burada.
Arkadaşlar bir kanal daha göstereceğim.
Bak evet arkadaşlar.
En son 7.
Olarak Roblox hikayemi anlatacağım.
Arkadaşlar burada Viral Roblox, yani benim kuzenim diyorum işte, kardeşimle şey yapıyorum. Zaten Emir de bunu biliyor. Jason Zane'i bile gösterdim.
Evet.
TV'si.
İşte bulamadım.
O videoyu da kesinlikle izleyin.
Arkadaşlar bu arada o kanalı ben onaylı kullanıcı yapacağım. Aboneyle bir şey yapabiliriz. Onu bu kanala katarsak o 80 aboneyi katabilir.
Ya şuna bak ya.
Ha bir saniye. Abi çok özür dilerim Emir TV senden şu an. Sen abonelik, şimdi sen benim abonelerimi çağıracağını zannettim. Bu videoyu buraya kadar izliyorsan özür dilerim senden şu an. Sen kendini iyi, daha kendi o Emir TV reklam kanalının abonelerini çağıracaksın. Ben anladım ki bu benim abonelerimi çağıracak anladım. Çağırsaydım YouTube'a şikayet ederdim ama kendini çağırabilir misin onu bilmiyorum zaten. Çağıramayabilirsin. Özür dilerim o konuda bu arada.
Sen tabii arkadaşlar. Hiç emin değilim arkadaşlar bu arada o şeyi bularak. Bu arada canlı yayınlarımız olacak. Bu arada videoyla ilgili. Belki orada oyun bile oynarız arkadaşlar. <laughs> Hiç şaşırmayın.
Arkadaşlar doğru söylüyor. Aslında ben de ona bir canlı yayın yapacağım. Ama bunu kabul eden bilmiyorum. Aslında arkadaşlar oyun oynamayı şimdi size nasıl desem, biz gece sabahlamıştık bir videoda 2'ye kadar 3'e kadar. O videoların da canlı yayınlarını yapmıştık ama yükleyememişti Emir TV. Belki yaparız yine, bilmiyorum, yaz tatilinde falan. Gerçekten canlı yayınlar yaparız. Ben de yapacağım zaten artık da. 50 abone oldu diye havalara girdi biraz. Canlı yayın yapacağım, canlı yayın yapacağım. 49 abone düştüğün an gider ama ben senden çıkmam abonelikten. Bu video çıkarsa onu bilemem işte.
Bir Games oradan da meydan ve Emir TV.
Ne?
Hiç canlı yayın yapmamış.
Ne? Yapmamış. Hiç canlı yayın yapmamış. Hiç canlı yayın yapmamış. Hiç canlı yayın yapmamış. O zaman önce git donunu çek. Canlı yayın. Bir Games kamera canlı yayında. Ne? Bu video YouTube hizmet şartlarından ihlal edildi. Kaldırıldı. Aa, kaldırılmış, tamam. Ben yine çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda şey yapmıştık. Ağaçlara şey koymuştuk. Ağaçları full parti yapmıştık. 100 like özel o video çıkmamış ama ben yine bir tane yapacağım. Siz merak etmeyin, ben yine bir tane daha yapacağım. Senin ben ananı YouTube. Püh sana püh, şuradan kocaman bir tükürük sesi sana ya. Her neyse. Ben yine yaparım, o sıkıntı değil.
Hiç canlı
Zaten hiç düşmez benim. 50 abone bile düşemez yani.
yayın yap. Emir TV reklam kanalı. Bu arada oyunda belki onaylı kullanıcı diye bir şey var. Onu olursa orta belki aboneliği alma diye bir şey var zaten. Arkadaşlar bekle, hesap makinesine gireceğim. Bu 50 abone ya. Ona 80 katacağım, ne olacak?
Lan senin matematiğin yok. Bence senin matematiğin yok. Senin matematiğin yok. Lan sen sınavdan kaçamıyorsun. Ben onu merak ediyorum. 130 abone olursun canım ama ben de direkt seni YouTube'a şikayet ediyorum canım nokta.
Bekleyeyim.
Kendisi biz buraya geçelim. Biz buraya geçelim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. 130. Evet arkadaşlar, 130'u vuruyor zaten burada.
Başka bir hata yapabilir demiştim. Bekle, onun da izlediği bir kanala geçeceğim. Bu kanal arkadaşlar. Şuradan canlı.
Mete Kayagil.
Evet.
Mete Kayagil mi çağıracaksın?
Geç şöyle, geç geç geç. Benim şeyim nerede? Burada makas nereye? Nereye soktum ben o makası? Makas getirmiştim.
Arkadaşlar bulamadım. Bu arada da Mete Kayagil'den bir şey bulacaktım da canlı yayına girmişti ya.
Her neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar bulamadım. Herkes hata yapabilir.
Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın hepinize. Ben bu arada canlı yayın çekmeye çalışacağım. O canlı yayını zaten yapacağım bir daha. Ama o canlı yayını şimdi yapmayacağım. Çünkü parti için başka bir şey yapacağım. O partiyi çok beğeneceksiniz ama o canlı yayın olmayacak. Canlı yayında size başka bir sürprizim olacak. Hatta çok eğlenceli bir sürpriz. Bu ne lan? Nereye girdik biz her neyse. Çok beğeneceğiniz bir tane sürprizim olacak. Onun için bununla kalın. O zaman hadi hoşça kalın. Bay bay.